Herkese merhabalar. Breathedge'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben direkt buraya geldim. Bir sonraki işarete geldim. Yolda da birkaç işaret çıktı. Biraz da yamulttular. Gördüğünüz gibi hasar aldım. yedi yüz elli beşe düştük.
We can dock here.
Tabutlar hala saldırmaya devam ediyor. Ben de yolu yani göstermek e, bir şey fark etmeyecek. O yüzden direkt işaretin olduğu yere geldim. Bakalım buranın olayı e, neymiş? Büyük ihtimal burada da yine bir şeyler üreteceğiz. Öncelikle envanterimizde tüm şeylerden var mı abi? Aletlerden. Kavrayıcımız yok mesela. Rafine metal batarya. Rafine metal batarya. Yani bunları yapalım. Ne olur ne olmaz. Lazım olur falan. Yanımızda bulunsun. Kablo, alüminyum. Herhalde hepsi var artık yanımızda. Ya Zaza aracı keşke yanımızda olsaydı ya. Hala onu <laughs> düşünmeden edemiyorum. Güzel araçtı abi. Niye yani bölüm değişince gitti onu da anlamış değilim. Tarayıcımız var. Şeyler dağıtıcı mağıtıcı hepsi iyi şu anda. Herhalde tamir aletimiz de iyi. Şöyle bakalım bakalım yeni yer nasılmış. Oo abi bayağı güzel bir mekana geldik.
Without a doubt, it's a luxury habitation module.
Abi yine su mu yiyecek kaynıyor buralarda. Güzel. Hemen direkt olaya başladık. Şurada bir bilgisayar var. Şurada da bir inek simgesi çıktı ama oranın olayını şu an için bilmiyorum. Eleman bir şeyler söyledi ama pek dinlemedim. Şöyle ben direkt devam edeceğim. Hatta şöyle yapsak yiyecek içecek almayalım abi. Aynen, yiyecek içecek almayalım. Arkadaşlar şöyle kaydımda bir sıkıntı oldu. Hemen geri geldim. Sıkıntı yok. Geri aynı yerdeyim. Hiçbir şey olmadı. Sadece aldığım buradaki malzemeleri geri bir şeye koydum. Gemiye koydum.
I've no desire to open the coffins, but now I'm sure they work on the energy produced by decomposing bodies in them.
Şu olay neymiş abi? Açmayı istemiyorum ama içlerinde çürüyen cesetlerin ürettiği enerjiyle çalıştıklarına eminim.
It's disgusting and brilliant at the same time.
Bu hem iğrenç hem de daha yani. Eleman. Abi bunların olayı ne acaba ya? Bunlar robot mu? İçinde harbiden insanlar da oluyor mu yani? Pek anlamış değil mi o kısmı? Böyle bir içeri bakalım.
He was shot everywhere. By the way, that's Banana Frank.
Nasıl her yerinden vurulmuş abi?
He's presumably one of the leaders of the Green Universe.
Yeşil evren dediğin ne abi? Onu bilmiyorum. Bir saniye şöyle yanımıza kumaş da alalım. Bu arada aynen kumaşımız hiç yok. Burada daha doğrusu hiç yok. Belki lazım olabilir. Yani almakta fayda var. Abi yiyecek içecek almayacağım diyorum hala. <laughs> Alıyorum bu arada. O güzel resimlermiş. Şöyle bir bakalım. Aynen. <laughs> Şurada makineler falan var. V C var. Televizyon var. Ne yazıyor abi? Hala gökyüzünde bir yıldız gibi parlayabilirsin falan filan diyor. İyiymiş. Şöyle devam edelim. Vejetaryen. Abi tavşanlar için vejetaryenliğin faydaları.
I've no doubt about the benefits of vegetarianism, especially for herbivores.
Tavşan?
If only it could help against blasters.
Tavşan derken abi tavşan ne alaka yani? <laughs> Vejeteryan ve tavşan. Tamam havuç yiyorlar ama yani ne alaka?
What a big corpse. I won't be able to scan his face since it's no longer there, but I can assume from his shape that it's the head of the Green Universe Department on Kepler sixty-two, Fat Jim.
Cesedin büyüklüğüne... Oha abi. Ha, ben de tara deyince harbiden taramamı istiyor sandım. <laughs> Yamulmuş. Şurada da inek kafası abi. İncele. Ganimet. Keşke Witcher'daki gibi böyle duvarlara falan asabilseymişiz. Güzel olurdu. Abi yiyeceği yine aldım. At geri. Şöyle biraz daha kumaş alsak yeter herhalde. Bu ne abi? Milko tatlı uzay sürprizi. O bir mar. Abi buraya ne yaptınız siz? Nasıl tuvalet kullandınız ya arkadaş? Bu ne abi? Konsantre süt.
Eating condensed milk is not a bad way to get fat, but a bad way to die after that. The ingredients of this product have long raised questions among doctors.
Abi güzel. Jeneratör bulduk bu arada. Bayağı iyi yani jeneratör. Direkt yani craftlamakla uğraşmadan lazım olursa direkt bir şeyler yaparız. Şöyle devam edelim. Devam edelim abi. Burada büyük ihtimal güzel şeyler var gibi gözüküyor. Mekan bayağı büyük.
Someone was dragged out into the corridor.
Birisi koridora doğru çekilmiş. Kim abi o? Şu. Abi makineye sokmuşlar adamı ya. <laughs> Buranın olayı ne?
Both corpses belong to the leaders of the Green Universe. I have the impression that all the important people of this organization were flying in this module.
Organizasyon. Yeşil Evren Organizasyonu. Bunlar neciymiş abi böyle? Elemanları bağlayıp öldürmüşler mi? Ne yapmışlar? Yani bir inek gibi ye, bir inek gibi öl. <laughs> Bunlar herhalde böyle bir, bir grup eleman. Böyle yeşilciler. Garip yani. Şuradan son kumaşlarımızı da alalım abi, yeter. Herhalde burada başka bir şey yok diyecektim. Oo, az kalsın bunu unutuyorduk. Şunu alalım abi. Filtreleme sistemi üret diyor. Yani filtreleme sistemi için lazım olacak bir parça o. Bunu da aldık. Herhalde buraya giremiyorum. Şurada bir eleman var.
They both died in the fight, though I haven't fully figured out which part of the coffin should be shot through to disable it.
Navigasyon çipi var. Ha, burada da kofinler bunlara savaş açmış. Tabutlar. Güzel. Ben şöyle bir malzemeyi bırakıp hemen geri geleyim arkadaşlar. Şöyle döndüm hemen.
I doubt anyone survived here.
Birini buradan kurtarabildiğine emin değilim.
He was dragged out of the cabin to unlock the door. A retinal scan is an extremely unpleasant method of data protection, especially for the owner of the retina.
Eleman bayağı yamulmuş abi. <laughs> Buralarda yine sular var, bir şeyler var. Metali alalım. Metali alalım. Yiyecek içeceği almayacağım abi. Bu ne ya? Troll Face. <laughs> Güzel kadın diye de ismi var abi. Troll Face güzelmiş. <laughs> Şuralarda loot var mı şimdi? Bunları da alalım. Hazır buradayken. Bu arada o filtreleme sistemi parçaları
A Green Universe logo. It's rather peculiar.
I must say.
Abi hem inek hem brokoli hem de yani inek et tutuyor. Şey, insan kolu tutuyor abi. Garip, garip. Ben hala olayları ne anlamadım. Bunlar yeşilci mi? İnekçi mi? Neci abi bunlar? Ne yiyorlar, ne içiyorlar hala anlamadım. Üç part, üçünü de mi yiyorlar yani?
It's locked from the inside and welded shut from the outside.
O burayı böyle e, eritmişler.
This type of door is unfamiliar to me. It's probably some military project.
Askeri proje. Oo abi burada bayağı kat, katliam olmuş. Elemanlar yamulmuş.
Seems like this robot tried to make itself white, but it only burned out.
Yine navigasyon çipi.
By the way, the coffins clearly don't have external charging ports.
Ne dedin abi, anlamadım yine. <laughs> Eleman yine bir şeyler söylüyor. Gazete parçası. Büyük Fred'in büyük sırrı ne? Ayrıl abi, bırakalım onu orada. Kapıların hepsi kapalı mı? Hayda, hepsi kapalı abi. Bu eleman da bayağı zayıfmış.
It looks like all the doors are locked, and I don't know how to open them.
Onlar nasıl açacağımı bilmiyorum. Aynen eleman da söyledi zaten. Açılmıyor abi. Direkt elemanlar eritmiş uçlarından.
This door is also unfamiliar to me, but it's clearly from a different series.
Farklı bir seriden olduğu belli. Hepsi aynı yere gidiyor. Böyle bir etrafa yine hızlıca bakalım. Buraların olayı neymiş abi? Alkali var. Yine envanterimiz dolacak. Bayağı dolacak hatta. Yuvarlak testere.
It looks like he's from the Green Universe, and apparently he hasn't heard about the dangers of a circular saw blade on an angle grinder.
Yuvarlak testere bıçağın yaratabilir sergiler hakkında fikri yoktu.
Despite his foolish death, this man clearly knew about the weak point in the door's design and tried to open it.
Testere matkap.
I could modify the angle grinder's blueprint a little so that we could continue the dead man's work of destruction and get under the dome.
O testere matkap. Anladım abi. Yeni alet keşfettik ama ondan önce şurada yine bir şeyler varsa onlar acaba her kapıyı artık açabileceğiz mi yani? Şu özellikle şunları. O rafine metal de varmış abi burada. Aha abi, filtreleme sisteminin yine bir parçası. İyi ki buraya bakmışım. İyi ki bakmışız. Yine kapılar kapalı. Ee, ne yapacağız o zaman? Herhalde geri gemiye dönmemiz gerekiyor. Hemen bir gemiye dönelim. Arkadaşlar şöyle yine gemiye geldim. Üçüncü bavulu da yapmıştım ilk gelmemde. Şöyle yine envanterdekileri boşaltalım abi. Herhalde şu ikisiyle yapacağız. Şu silgileri hemen e, şeye dönüştürelim. Hazır envanterimizdeyken. Yiyecek içecekleri de yine yere atalım. Sonra şu testereyi yapıp geri dönelim. Ha bura bayağı içecek doldu bu arada. <laughs> Ya bu kadara ihtiyacımız var mı? Orası da meçhul. Şimdi şu testereyi hemen yapabiliyor muyuz? Yok abi. iki titanyum, iki kalın elektrik bandı, iki titanyum. Diğeri de kabloydu herhalde. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Şöyle.
Kablo değilmiş abi, batarya. Tamam, onu da alırız. Abi müzik bayağı yüksek sesi. Kapatalım onu. <laughs> Umarım çok yüksek gelmemiştir sesi size de. Hemen şunu yapalım abi. Yani kabloya ihtiyacımız yokmuş. Aynen. Kabloya ihtiyacımız yokmuş. Şöyle koyalım. Yuvarlak testereyi... Bir saniye bu lazım olacak mı acaba? Onu yanımıza alalım yine de. Ne olur ne olmaz. Şöyle devam edelim. Hemen geri döneyim. Bayağı git gel yapıyoruz ama aslında ben e, oyunun bu tarza dönmesini sevdim. Önceki e, bölümde yani haritada bayağı abi etrafta mal mal dolanıyorduk. Ne yapacağımızı doğru düzgün bilmiyorduk. Bence bir tık daha böyle iyi oldu sanki. Ne bileyim yani öyle hissettim. Yani böyle daha
You've assembled a real... What is that?
tek düze gidiyoruz geliyoruz, iyi oluyor.
You read my instructions, didn't you?
Talimatları okudun değil mi? Bilmiyorum abi, okumadım. Testere, menteşeyi keselim. Diğer kapıları herhalde açılmıyor. Şöyle bir daha bakayım. Aynen diğerleri açılmıyor. Sadece bunu açabiliyoruz. Şöyle menteşelerini kes abi.
The door is loose. Just kick it out.
E, vur. Yapıştır abi. <laughs> Lan o, o vurmayla mı düştü? <laughs> Abi kapı harici.
I was expecting a slightly different result, but this will do as well.
Kapı harici her yer açıldı. <laughs> Bu da iyiymiş abi. O eleman ateş ediyor abi. Tabut var orada. Abi buradan niye geçemiyorum ha?
They tried to open the doors from the inside, but they got badly injured and lost too much blood.
He, içeriden açmaya çalışırken ölmüşler. Abi bu eleman bize bayağı sıkıyor yalnız.
A real forest in the middle of space. It's not very rational, but impressive.
Oha, orman var abi. Abi ben herhalde buna sıkacağım. O, o da sıkıyor. Ama random sıkıyor sanki. Hatta olan böyle iki tane daha sıkayım. Herhalde bozuldu. <laughs> Silah biraz tuhaf yani.
Judging by the signals, the robot has been damaged. Only this loose part of the program remains.
Sıkıyor mu sıkmıyor mu anlaşılmıyor.
Ugly creatures.
İncele Exodus. Bu ne abi? Bir sürü.
The orders to the activists didn't have this information. It's unlikely that they would have agreed to be disposed of, and the binary code in the note raises the question, who was this note intended for?
Hmm. Vallahi bilmiyorum. Matrix, Exodus bir şeyler bir şeyler dönüyor buralarda. Şöyle yine navigasyon çipi aldık. Ne işe yarayacak onu da şu an için bilmiyorum ama bayağı topluyoruz. Böyle devam edelim abi. Başka şurada yerde bir şey mi var? Aynen abi, şu ileride de bir şey var.
Why did they kill it?
Niye öldürdüler ki? Aynen abi. Derdiniz ne? Hamster'ı öldürmüşler ya. Ağaca dokun mu diyor abi? Sopa. <laughs> Ağacı elledik abi durduk yere. Şurada bir şey var.
A Green Universe activist.
It seems that the most gifted members of the organization were selected for this task, who weren't even able to put on a mask properly.
Yeşil evren eylemcisi. Ha, anladım abi. Bu yeşil evrenciler var. Bir de diğerleri var. Böyle sağlıklı beslenme, cart curt muhabbetlerinde iki taraf oluşmuş herhalde. Herhalde öyle yani, tam bilmiyorum. Şurada yumruk işareti var. Ona doğru gidelim. Gemi de var abi burada.
Careful! Active anti-asteroid protection.
Korumayı aş.
We could use it, by the way.
Oha abi.
We need to somehow bypass the protection without breaking it.
Korktum. Elemanlar sıkıyor. Şöyle koşacağım.
These wires lead to the shuttle, and judging by the markings, they are designed to power light weapons.
Aa, bayağı sıktılar abi. Canımız yarı yarıya gitti. Bunları nasıl kapatacağız? Gemiye git dedi ama yani orada bir sürü taret var. Şöyle bir etrafa bakalım önce. Belki buradadır abi kapatma yeri falan. Şöyle bakıyorum. Kısa devre, elektrik paneli. Yapalım.
I've wanted to ask you for a long time about your warm relationship with the chicken, but I won't say anything.
Mekiği incele. Bu arada asteroid savar koruması devre dışı.
By the way, the anti-asteroid protection is deactivated.
Tamam. Bu kadar mıydı abi? Çok, bu da <laughs> basit oldu yani. Bayağı basit oldu. Yine navigasyon çipi bulduk. Ee, şuralarda bir şeyler var mı? Aynen, ateş etmiyorlar artık. Bayağı iyi. İlk girdiğimde korktum. <laughs> Birden ateş ettikleri için.
The shuttle's registration number is hidden. Given that the leaders of the Green Universe were in the habitation modules, there was someone even worse here.
Şuralarda bir şeyler var mıdır? Yok herhalde. Şunlara bakabiliyoruz mu? Yok abi, bakamıyoruz. Bir daha deneyeyim. Yok, o tarafa gidilmiyor. O taretler orada duruyor. İlginç. Şöyle bir içeri girelim.
It can't be. This is the personal shuttle of Frederick Momoni, leader of the Green Universe, and it looks like these are his personal body parts.
Bu yeşil evleri Frederick Momoni'nin kişisel mekiği. Ve bunlar da kişisel vücut parçaları gibi görünüyor. O liderleri buradaymış abi.
The communications node was hacked, if I may say so.
Aynen şu eleman.
It could be that Frederick is ill, but it's more likely that someone had killed him long before the liner took off.
Ses sentezleyici.
It looks like someone was simply using the Green Universe activists, and none of the orders came from Mister Momoni at all.
Emirleri hiçbir Bay Momoni'den gelmemiş. Hayda abi, elemanı kullanarak savaş çıkarmışlar yani bildiğin. Tamam, burada birkaç parça bir şeyler aldım ama ne işe yarayacak bilmiyorum.
And here is the anti-asteroid protection system. We don't even need to hack it, as it has already been done for us.
Aynen, filtreyi çıkartalım. Filtreyi çıkartalım. Ekipman incele.
Splendid. Now we only need to find a few rare parts.
Anti-asteroid koruması topla. Kavrayıcı gerekti. Al abi. Mikroplazma bulduk. Gemiye geri dön. Tamam. Normandy'ye geri dönelim abi. Şu an için bulduklarımız e, filtre sistemleri bulduk. Navigasyon bulduk. Kompansatör, ses sentezleyici. Momoni'nin uzay kıyafeti diyor. Ona işimize yarayacak mı onu da bilmiyorum ama. Herhalde başka bir şey kalmadı. Bura biraz daha daha tek düzeydi diyelim. Şöyle ben o zaman hemen Normandy'ye döneyim.
So, the main leader of the Green Universe is long dead, the other leaders are killed, and the crash was initiated by some unknown people who control the comments.
Aynen. Ve aksiyon filmi senaryosuna benziyor.
Sounds like a B action movie script.
Aynen abi. Tamam, ben hemen gemiye dönüyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle geri döndüm. İlk işim şu ilk yardım kitini kullanmak. Uyumakla uğraşmayacağım. Şöyle iki tane görevimiz var şimdi. Bizden e, iki malzemeyi yapmamızı istiyor. Kaplama diyor abi. Kaplamayı yaptık mı? Bu şunun içinde herhalde. Şu an için ona daha fazla ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olursa yaparız. Abi bir saniye, o malzemeler nerede şimdi? Aletler. Rotacıyla aynen filtrelev sistemini yapmamız gerekiyor. dört filtre iki alkaliye ihtiyacımız var. dört filtre abi, bir sürü filtre topladık. iki tane daha şuradan aldım. Bir tane daha olması gerekiyor herhalde. Aynen, bir tane daha varmış. Hemen ilk e, şeyi bitirelim. Abi çok yakınız herhalde. Gemi hemen hemen tamir olmak üzere. Aynen, bu bitti. Rotacı için iki ampul iki elektronik aksam. iki ampul diyor. iki elektronik aksam. Bir ampulü bulduk. İkinciyi bulduk. Bir de navigasyon çipi herhalde buna mı lazımmış abi? Aynen, dört tane navigasyon çipi. İyi ki toplamışız. Bayağı iyi oldu bu. Yani bilmiyordum aslında toplayıp toplamasak mı diye ama yani demek ki oyun bir şeyler biliyormuş abi. Toplattırdı bize. Şöyle şunu da yapalım. O bayağı yine envanterimiz dolu. Şöyle boşaltalım. Mikroplazma var. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Yine oyun bize bir sürü şey veriyor. Ne zaman lazım olacağı tabii ki de meçhul. Abi her yer doldu mu şimdi? Oha. O zaman şuraya bir yer yapalım. Şöyle atalım. Sürekli e, bubble yapmak istemiyorum. Bayağı uğraştırıyor bizi. E, tuvalete de abi şu giysiyi atalım. <laughs> Tam da yerine oturdu. Şöyle şu sistemleri şimdi koyalım. Rotacıyı buraya. Aynen, rotacıyı kurduk. Filtrelemeyi de buraya. Mekiği geliştir. Bu ne abi? Uyuşan parça yok. Herhalde bayağı bir şey yaptık bence yine. Şimdi abi bir sonraki hedefimiz bilinmeyen kapsülü incele diye bir görev var. Şu olabilir. Antiasteroid koruma yarat. Yani şu anda iki görevimiz kaldı. Aslında abi dört tane simge var şu an. Hangisine gideriz şu an bilmiyorum. Abi beş tane var. Pardon, beş tane simgemiz olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Bayağı e, keşfetmekle uğraşacağız. Şöyle dümeni aldığımız zaman e, sol üstte de gördüğünüz gibi üç tanesi oldu. Herhalde bir üç tane daha yapacağız. Ben şöyle bir yine yanaşalım. Ha pardon, yanaşmayalım. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.